Herkese merhaba. Bugün Legendary takımla gireceğim. Dümdüz Legendary. Yani hepsi Legend. Bak. Ah, Registeel, Tornadus, Cresselia, Jirachi, Manaphy. Hadi bakalım. Neyle başlayacak? Cresselia ile mi başlasak? Tornadus'la başlayalım tabii ki. Sana bir taunt hediye edelim. Weavile. Weavile kork gelmesinden korkuyordum. Çünkü Weavile'e karşı takım biraz güçsüz. Jirachi'yi ayakta tutmam lazım. Kaçırma ama be. Regi Registil'e gireyim. Geçeyim. Ha, Regen'i kaptırmak istemiyorum. Bir dakika, Regen'i kaptırmak istemiyorum dedim ve gittim. Mami'ye tıkladım gerçekten. Pardon, U-turn'e tıkladım yanlışlıkla. Şöyle bir toksik atalım arkadaşa. Tamam. Güzel oldu bu. Ya Tornadus'u çok beleş vermiş gibi olacağız ama. Bakalım Regen'i işledi mi? Zannetmiyorum işlediğini. Aa, işlemiş. Bozuk oyun. Wow. Adam bizi tahmin etti. Hoş olmadı. Şöyle. O Tornadus vermem hiç hoş olmadı ya. Şu an oyunu umarım kaybetmemişimdir. Sludge Wave atalım. Kritik vurduk Allah'tan. Ama ölürdü herhalde ya. Evet. Viva ile çok yapacak bir şeyimiz yok. Register'ı vereceğiz. Icicle Crash, okey. Ben sana bir toksik mi atsam ya Weavile? Protect basalım. Brick Break. Okey.
Ee, Toksik artı yaşıyormuşuz, güzel. Stealth Rock atalım, değişir diye düşünüyorum. Değişmedi. Tüh. Protect varmış beleş. Bir adet Protect bastım burada. Gengar'a ben bununla bir şey yapamam. Cofagrigus var değil mi? Cofagrigus Toksik saklasam fena olmaz aslında da. Seismic Toss basalım. Registeel bayağı tankladı ya. Ben Weavile'dan korkuyordum. Tamam, şu an Easy Protect. Canımız bir tık yüksek kalabilirdi. Ice Shard attı ya. Gengar'a neyim var benim? Jirachi'm var ya Gengar'a. İki tane flinch atarız herhalde. Tamam. Ben seni salacağım artık. Ne yapayım? Toksik falan atalım. Tamam, öldü zaten. Jirachi'ye geçelim. Bir Iron Head atalım. Cofagrigus geçmedi Allah'tan. Yapma. Boş olmadı ya. Kommo o. Şöyle yapalım. Cresselia tek yemez bundan diye düşünüyorum. Ümit ediyorum. Bayağı yedik ama. Kommo-o'su kaldı. Cofagrigus kaldı. Şimdi Ice Punch var mıdır? Landorus'u kesebilir mi? Manaphy'ye tek atamaz herhalde de. Cofagrigus mı geçtin? Çok teşekkür ederim ya. Ben Kommo'nun Kommo'dan tırsıyordum bayağı. Hatta ben direkt bunu salıp bir Landorus switch mi atsam? Bir Moonlight basalım ya, bir görelim. Shadow Ball. Special defansımız kırıldı. Tamam, toksik attım artık ya sana. <laughs> on dört. Güzel bir Moonlight basalım.
Tamam. Ben bir Ice Beam vurayım sana. Komboya geçmezsin herhalde ama en azından biraz damage atalım. Hem sen öl hem ben öleyim. Çünkü komboya e, rahat bir switch istiyorum ben. Bu arkadaşla Earth Power atmak istiyorum. Onun için Cresselia'mı feda ettim. Earth Power'ımızı atalım. Earth Power'ımızı. Knock Off vuruyormuşum, bir de orada Mami oluyormuşum. Tornadus'un Mami olmamış olması ilginçti ama. O muhtemelen bir bug. Earth Power'ı basalım. Landorus güçlü ya. Neredeyse tek geliyordu. Ice Punch varmış. Bir Dragon Dance basması halinde sıkıntı çıkabilirdi. Manaphy'yi de Modest yapmayı planlıyordum. Allah'tan yapmamışım. Timid. Komboyu geçtik ve yendik. Evet, takımla ilk maç ve yendik. Güzel oldu. Böyle küçük küçük seri atacağım artık. Yani üç günde bir falan atarım. Ama tek maç atarım. Böyle on beş yirmi dakikalık videolar istiyorsunuz da. O şu an için pek mümkün değil. İleride belki. Şimdilik böyle idare edeceksiniz. Ee, görüşmek üzere. Kapattım.